İyi günler değerli üreticilerimiz. Öncelikle iki bin yirmi yılı hasat döneminin DEKALB ile yüksek kazançlı geçmesini diliyorum. Covid on dokuz salgını nedeniyle hepimizin içerisinde bulunduğu bu zorlu koşullar altında üretimi devam ettirebilmek için Bayer olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her zaman olduğu gibi bu dönemde de siz değerli üreticilerimizin yanında olmaya çalışıyoruz. Şu anda Aydın ilinin Bozdoğan ilçesi Alamut köyünde üreticimiz Yücel Kahyaoğulları'nın arazisindeyiz. Hadi şimdi hep birlikte üreticimizin tarlasını gezelim ve üreticimize bir sohbet gerçekleştirelim.
Ben Aydın Bozdoğan Alamut Köyü'nde, ismim Yücel Kahyaoğulları. iki yüz dönüm sulak arazimiz vardır. Ee, arazimizin yetmiş dönümü yonca, yüz otuz dönümü mısır silajı olarak birinci ürün olarak ekiyoruz. yetmiş iki kırk ekiyoruz şu anda. iki seneden beri e, ondaki amacımız yüksek tonaj, yüksek verim, ürünün kurumaması, alt yapraklardaki canlılık, boy ve de inekteki süt veriminden dolayı yetmiş iki kırk şu anki tercihimiz iki seneden beri. Dekalb'le doksan sekiz yılından beri, bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri C dokuz yüz elli beş ile başladık. Özelliği e, mısırın kurumaması ve de devamlı yeşil kalması, hasat zamanında da yüksek yatma ve de e, tonajdaki iyi olmasından dolayı tercihimizdir. DEKALB ekmemizdeki asıl sebeplerden kışında, yazında e, Dekalb'in sahadaki arkadaşlar devamlı bizi ziyaret edip yönlendirmesinden dolayı ekim önceliğimizdir. Dekalb'in biz çiftçilere sunduğu mevsimsel rüzgar ve yağmur, selde, dondaki ekim garantisi sunması bizim için ayrı bir tercihtir. Bu yıl Dekalb'de altmış yedi yetmiş yedi ve yetmiş kırk ekmemizin tercihi, e, ineklerdeki süt verimi ve enerji olarak hasattaki verim miktarının arttırıldığı için tercih etmemizin ilk sebeplerindendir. Ve de hastalığa karşı aşırı dirençli ve e, mısırdaki o ilk çıkış anındaki verimlilik Muhteşem olarak gördüğümüz için tercih yaptık. Bu yılki hasatımızda sekiz ile dokuz ton arası e, tonaj bekliyoruz. Diğer başka markalarının çeşitleriyle göre arada iki ton oynaması iki ton da bizim cebimize dönümde altı yüz T L cebimize para girmesi demektir. Önümüzdeki sezonda da yine tercihimiz DEKALB'den yana ama daha yenilik, yeni mısırları ekmek ve de yeni uyguladığı e, mısır çeşitlerini ekmek istiyoruz. DEKALB eken kazanıyor.
Üreticimiz Yücel Kahyaoğulları'na verdiği değerli bilgiler için çok çok teşekkür ederiz. Bu zorlu süreçleri hep birlikte aşacağımıza inanıyoruz ve DEKALB olarak üreticilerimizin yanında yer almaya daima devam edeceğiz. iki bin yirmi yılında DEKALB ile daha yüksek kazançlar diliyoruz. Bir sonraki tarlada görüşmek dileğiyle.